Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle videonun isminde de gördüğünüz üzere ayı ayağı çorabı yapacağız. Ee, malzemeler birazdan söylenecek zaten. Ee, bunun için yünlü ve kalın bir ipe ihtiyacınız var. Aynı markayı tercih etmek zorunda değilsiniz. Ben elimin altında o vardı, onu kullandım. Ee, Nako'nun spagetti ipini kullandım ve sekiz milimetre şişlerle yaptım. Ee, bu çorabı. Şöyle çorabı da hemen göstereyim size. Benim aslında evde de e, kullandığım buna benzer iki tane çorabım var. Ama çok fahiş fiyatlara satıldığı için neden kendimiz yapmayalım dedik bu sene ve kendim yaptım. Anlattım sizin için de. Oldukça basit. Şişle bir ters bir düz örmeyi bilen herkesin yapabileceği bir tarif oldu. Evet, daha fazla konuşmama gerek yok sanırım. Şimdi hızlıca yapmaya başlayalım. Akşama kadar bizim birer tane çorabımız bitmiş olsun. Her gün bir tanesini yapsanız iki günde çorabınız hazır olacak. E o zaman hadi kolay gelsin.
Evet, ben nako spagetti kullandım. Siz sekiz milimetre ile örülebilecek kalınlıkta herhangi bir iple yapabilirsiniz. Yaklaşık dört tane ip gitti. İki çorap için. Aslında pomponlar bayağı bir ip yiyor. Sanki pomponlar olmasa üç tane yetecek gibi de. on beş ilmek atıyoruz. Ve on beş ilmeğimizi bir ters bir düz olmak üzere lastik olarak örmeye başlıyoruz. İlmek atmak kısmında sıkıntı yaşıyorsanız daha önceki videolarımda nasıl ilmek atılır göstermiştim yavaş bir şekilde. O videoları inceleyebilirsiniz. Ee, örmeye başlamadan önce videonun tamamını izlemenizi öneririm. Aklınıza yatmayan bir yer varsa hiç başlamazsınız böylece. Çünkü bu tarz yorumlar geliyor. yedi santim e, lastiğimizi örüyoruz ve düz kısma başlıyoruz. Şimdi bir sıra düz, bir sıra ters öreceğiz. Lastik dahil kırk santim e, oluncaya dek bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Buradan sonrasında artık tamamını ölçmeyi bırakacağız. kırk santim olduktan sonra e, burun kısmını yapmaya başlıyoruz. Burun kısmı için de e, düz ördüğümüz sırayı ters örüyoruz. Arka sırada düz örüyoruz. Böylece burun ve topuk ayak altı kısmını ters bir şekilde belirginleştirmiş olacağız.
Bu kısmı da e, ters bir şekilde örüyoruz ve yirmi dört santime ulaşınca tekrar düz örgümüze geri dönüyoruz. Artık e, topuk kısmından yukarıya doğru, yani arka baldırımızı kapatacak kısmı örmeye başladık şu an. Yine tersse ters, düzse düz. yirmi sekiz santim arka baldırımız ve tekrardan lastik örmeye başlayacağız. İki lastik boyutu aynı olmalı. Çünkü diktiğimizde iki lastik üst üste birbirine denk gelmeli. Çok keyifli ve hızlıca da bitiyor zaten. Yani ben bir çorabın tekini video süresince tamamlayabildim. Farklı bir güne sarkması gerekmedi. Ee, çorabın bilek kısımları diyeyim, o üst kısımlarını iğneliyoruz ki eşitlik bozulmasın. Yine burun kısmı olarak ayırdığımız yerden şöyle elimizde bir e, elimle gösterdiğim o üçgen bölgeyi göz kararı ayarlayıp ayak ucumuza bir ovallik veriyoruz. Dikerken de ben bu makine e, dikişi dediğimiz dikişi uyguladım ki delikli delikli olmasın, tam kapansın. Bunun için tabii bir yün iğnesine ihtiyacınız olacak. Herhangi bir iğneyle dikemezsiniz. Spagetti oldukça kalın bir ip. Bunlardan renk renk yapma planım var. Aslında sürekli planlarım var. Biliyorsunuz beni az çok. Gerçekleştiremediğim planlar. <laughs> Hep plan yapıyorum ama devamı gelmiyor. Belki bu sefer bu zinciri kırarım. Bu şekilde dikmeye devam ediyoruz. Bu tarafı bitirdikten sonra diğer tarafı da aynı şekilde dikeceğiz. Sadece en azından burun kısmı hizalı olsun diye şurayı göstermek istedim. İkiye katlıyoruz. Aynı yerden başlayıp yine aynı ovalliği vererek diğer tarafını da dikiyoruz.
Evet, dikiş işlemimiz bitmek üzere. Diktikten sonra ipleri saklıyoruz içerisinde. Bakın çorap hazır. Şimdi üzerine iki tane pompon yapacağız. Pompon yerine farklı ne yapılabilir? Ee, büyük kabarık bir çiçek yapabilirsiniz. Ya da e, aslında benim niyetim o önde kalan boşluk e, düz kısma nakış yapmaktı. Ama pompon daha kolay geldi açıkçası. Çorabı da örüp bitirdiğim için orada. Böyle elime doluyorum. Bol bol. Yeterince şişko olduğunu hissettiğim zaman tam ortasından bir düğüm atacağım şimdi. Her zamanki gibi çenem elimden hızlı işliyor. Şöyle tam ortalıyorum. Bunu sıkı yapmanız önemli. Güzelce düğümledikten sonra yani o başlarken oraya doladığım ipin ucunu buldum ve kestim. Çok iyi bir şekilde düğümleyip iki ucunu keseceğim. Sonra da tıraşlamaya başlayacağım. Bence pomponu pompon yapan zaten o tıraşlama kısmında gösterdiğiniz özen oluyor. Yani yuvarlak olana kadar iyice kısaltmak lazım pomponu. Hızlandırınca çok keyifli gözüküyor. Ama bayağı uzun bir süreç bu. Pomponları dilerseniz birbirine bağlayarak, dilerseniz de ikisini ayrı ayrı iplerin içeriye soktuktan sonra düğümleyerek tam orta kısma yerleştiriyoruz ve hazır. Kolay gelsin.